Olgucuğum, neredeyiz? Canım, sevgili Feri Güler'in evindeyiz. Zekeriya Moka ile beraberiz ya. Böyle bir tatlılık olabilir mi? Şuna bakar mısınız?
Bunu söyleyeceksin anne biliyorum dedi. Kesin sen yarın gelecekler bunu söyleyeceksin. En çok sen ilgileniyorum diyeceksin dedi. Evet, en çok ben ilgileniyorum ya. Evet.
Olgucuğum, harika bir karşılaşma yaşadık az önce, görmüşsündür. Bugün Arkadaş Canlısı'nda konuklarım sevgili Ada Sanlıman ve Mehmet Turgut. Ve bunun adı ne?
Süt, süt.
Süt mü? Gerçekten ismiyle bir sema bir köpüş.
Ada anlatsın niye süt olduğunu.
Nasılsınız efendim?
İyiyiz Umut'cuğum, sen nasılsın?
İyi vallahi. Harika bir İstanbul günü. Biraz serin ama tatlı bir hava var.
Bir tık.
Sıcak olmasından, çok sıcak <laughs> olmasından iyidir ben size söyleyeyim.
Evet. Bence de katılıyorum.
Mehmetciğim sever böyle havaları.
Evet, bu havalarda güzel şeyler yaparız.
Tam senin havan değil mi bu?
Tam ılık.
Daha henüz kahve içmedik. Sabah çok erken bir saat. Herkes sabah yürüyüşünde. Biz program çekiyoruz. Neden bu saatte buluştuk? Biz o saatte uyanmıyoruz bile diyordu Mehmet ama.
Yattığımız saatlerde seni çıkar.
<laughs> Efendim ama gerçekten güzel oldu. Çünkü güzel bir güne uyandık. Enerjimiz tavan. Buradan daha biz Varf'a gideceğiz, iş yapacağız. Biliyorsunuz sezon sonuna geldik. Açılışımız var. Artık bütün işlerimizi bitirdik. Ameliyathanemizi yaptık. Köpeklerimizin kulübelerini yeniledik. Efendim bütün çitlerimizi yeniledik. Suluklarımızı koyduk. Yollarımızı yaptık. Ufak tefek eksiklerimiz kaldı ama onları da yapacağız. Hiç merak etmeyin. Çekime yetiştiremedik ama yapacağız. Biz buradan açılışa gideceğiz. Şimdi birazcık sözü sevgili Mehmet ve Ada'ya bırakıyorum. Çok konuştum. Biliyorsunuz ben çok konuşuyorum. <laughs> Konuklarından çok konuşan sunucum olur efendim.
Olur oğlum, Okan Bayülgen.
<laughs> Okan'ı da yad ediyoruz arada programımızda.
Ederim tabii.
Tabii, tabii.
Ederim ona.
Geçen Cansel'i konuk aldık. Cansel'e şey yapmış. Cansel'le kim bir konuğum daha vardı dedi. Ne haber demiş eski yakışıklılar. <laughs> Adam yılların <laughs> birikimini boşaltmış orada.
İğne.
Onlar ne biliyor musun? A kuşağı.
<laughs> A kuşağı.
<laughs> A kuşağı onlar.
Sütün eğitmeni şey demişti. Benim hayatımdaki en büyük başarısızlığım.
Gerçekten mi?
Abi çok özgür ruhlu bir hayvan bu. Bu geldiğinde bize 45 günlüktü. Ben hayatta köpek almam diyordum yani. Çünkü köpek acayip büyük sorumluluk ya.
Evet.
Ondan sonra bir çok seyahat ediyoruz ya biz.
Evet.
Ondan sonra bu 45 günlükken ada getirdi benim. Cihangir'de yaşıyoruz o zaman. Kucağıma koydu bunu. Şu kadardı bu arada. Avuç kadar.
El kadardı.
Ondan sonra ben buna bakmamaya çalışıyorum falan. Ondan sonra bir göz göze geldik. Hadi dedim götürelim veterinere de aşılarını yaptıralım.
Ya.
Ondan beri 6 yıl geçti işte.
Evet.
Ama siz şöyle bir bakıyorum da arkadaş bu ne uyum ya?
<laughs>
Yani marka bir aile efendim adeta.
Köpeğim bile siyah denk geldi.
Yani sizi blurlamak zorunda kalacağım marka gösteremiyorum diye Mehmetciğim. <laughs>
<laughs>
Ay Allah'ım.
Biz bunu bir yaşına gelene kadar ilk bir sene şeye götürdük. Polonezköy'de köpek yürüyüşleri var böyle yüzlerce köpek. Köpek sahipleri toplanıyor çok erken saatte ama.
Hı hı.
Ne olursa olsun anladın mı?
Sabah 6'da. Benim için biraz zorlayıcıydı pazar günleri.
Hani hep gittik ve orada mesela hayvan daha şu kadarken sosyalleşmeye başladı. O yüzden de bu hayvan mesela bugüne kadar ne bir köpekle ne bir insanla herhangi bir şeyle derdi olmadı yani. Sıfır problem bir köpek bu. Nazar değmesin.
Labrador değil mi?
Labrador.
Evet.
Hep aç.
Hep aç.
Müthiş bir isim koymuşsunuz ya.
Süt kokuyordu ilk sahiplendiğimizde.
Ha ondan.
Ben direkt süt bu dedim. Şimdi tabii o kokudan eser kalmadı <laughs> ama ismi hala.
Ha, ben de renginden ötürü mü böyle bir şey yaptınız dedim.
Hiç ironi falan hiç oralarda değiliz.
Hiç ironi yok.
Hakikaten süt gibi kokuyordu. Bu yavru köpek kokusu vardır ya.
Olgucuğum dikkat et.
Hadi köpeğimizin bir özelliğini de anlatayım o zaman. Hazır su kenarındayken.
Buyursunlar.
Şimdi Labradorların biliyorsun parmaklarının arasında perde vardır.
Evet.
Ve yüzücü köpektir bunlar.
Evet.
Bunlar zaten Danimarka asıllı. Ondan sonra işte balıkçı köpeği falan.
Evet.
Ondan sonra, o yüzden Labradorları tasmasız deniz kenarında gezdirmeyin boğazda derler. Suyu atlar diye.
Atlar.
Atlıyor mu?
Abi böyle bir şey olamaz. Ya
Gerçekten mi?
Gerçekten hiç sevmiyor Umut.
bak tek su sevmeyen Labrador bize denk geldi.
Nefret ediyor.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya yağmur yağdığında ben onu gezdiriyorum mesela ya da beraber gezdiriyoruz. Hemen işini halledip içeri girmek istiyor, eve girmek istiyor. O kadar.
Evcimen.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Yani
Fino bu, fino.
<laughs> Çok... <laughs> Ya.
Gören de bu bir şey zannediyor böyle kilolu falan bilmem ne fit falan.
saldırır mı diye soruyorlar, istemsiz gülüyorum.
<laughs>
<laughs>
Yalar. <laughs> Şey var hani insanlar köpeklerine utan diye böyle rol yaptırıyorlar ya.
Hı hı.
Evet.
Ben de şey diyorum mesela utandır oğlum.
<laughs> Utandır oğlum.
Ay bir şey söyleyeceğim. Çok şey yaptın ama ya.
Çok mu kötüledim?
Evet, çok kötüledin.
Hadi biraz da iyi huylarından bahsedelim.
Evet, biraz iyi huylarından bahsedelim.
Güzel uyur.
<laughs> Ya çok ayıp ya.
Ve falan. <laughs>
Mehmet öyle değil.
Uyuyor, yemek yer. Özellikle köpek.
Yani bu her köpek aynıdır.
Çok sevecen bir köpek. Şimdi biz size
Ha,
Çok.
misafirliğe geldiğimizde hani tamam misafir görünce böyle bir...
Evet. Melisa'ya da aşık olmuştu.
Evet.
Güzel kızları çok sever. Çok seviyor yani.
misafir manyağı.
Efendim Mehmet Turgut, Ada Sanlıman ve Süt Turgut mudur, Süt Sanlıman mı? Şimdi ne diyoruz kendisine?
Sadece süt ya bence.
Süt sandım ben, Mehmet sandım ben.
Sadece süt. <laughs>
<laughs>
Hani böyle evlilik olunca anladım ben de onu. Böyle soy ismi değişiyor falan ya böyle işte.
Evet.
O kağıt üzerinde bir şey oluyor ama realde, pratikte tam olarak o değil sanki ha?
Yok öyle olmuyor.
Değil mi?
Mesela
Mehmet Sanlıman, Umut İnci falan diyebiliriz kendimize. Mesela Emre var bizim, Emre Biricik. <laughs>
tabii. Geçen beraberdik, benim sergiye geldi.
Çünkü yani bütün kontrol mekanizması kadınlara geçiyor yani net. Evet, biz şimdi küçük bir ara veriyoruz. Çünkü gidip bizim artık bir kahve içmemiz lazım. Kahve içerken tekrar beraber olacağız. Olgucuğum kahvelerimizi aldık, Bebek Parkı'nda oturuyoruz. Sütün yine muhteşem maceralarından <laughs> bir kuple anlatıyorlardı tam. Dedim durun Mehmetciğim, Adacığım. En son yeri yedi demiştiniz.
Evet, diş çıkarırken yeri yedi Cihangir'deki evimizde. Her şeyi zaten yedi. O yetmedi, yeri yerken yakaladık. Bir bölümü vardı.
Ya yedi ya. Özendik, bözendik, şey yaptık, yılbaşı ağacı yaptık falan.
Ha.
Bir geldik ağacı yemiş.
Bizim neyimize yılbaşı ağacı.
<laughs> Ama o ağacı yediğinde bu kadardı bu arada.
Evet, gerçekten el
Ya yedi
Ya
kadardı.
bu.
süt.
2 yaşına kadar bir enkazdı.
Seni yiyeceğim. Demin şeyi gördünüz mü? Ya fındık su geldi ya.
Fındık su.
Fındık su.
Efendim fındık su geldi az önce yanımıza bizim. Böyle tatlı bir şey olabilir mi? Nasıl ama?
O köpek biliyorsunuz böyle 50 kilo falan olacak.
İnanılmaz.
<laughs> Adı hala mı fındık su kalacak. Yani yavruyken okey de büyüyünce ne olacak yani?
Ama peki kıskanmadın mı biraz?
Ha?
Kıskanmadın mı?
Ben çok kıskandım.
Kıskandım tabii.
Kaşınma.
Nasıl?
Nasıl sadık?
Daha 3 aylık sahibinin peşinde tasmasız yürüyor.
Ben böyle şeyleri çok kıskanıyorum.
Biz bunu 6 yıldır becermeye çalışıyoruz. <laughs>
Ama hiçbir köpek senin kadar yakışıklı olamaz ya.
Ya bu özgür ruh, özgür ruh.
Evet abi.
Baksana bak.
Kova burcu benim oğlum.
Peki bu kadar bu arkadaşımızın hikayesi, macerası var.
Hep <laughs> Hiçbir iyi huyu yok mu
Var, bitmez.
Nasıl?
köpek?
Ne kadar zamanda özlüyorsun? Kaç dakikada özlüyorsun?
Abi hemen özlüyorsun.
Hemen özlüyoruz.
Yani bazen böyle bir şehir dışına falan çıktığımızda Sezen'e bırakıyoruz. Hemen ondan sonra üçüncü gün Sezen'cim bir video gönderir misin? Bir fotoğraf <laughs> gönderir misin?
Aynen.
Sezen'cim senden ricam bir terlik verir misin?
Ne yapıyor bizimki?
<laughs>
Bizimki ne yapıyor?
Bizimki ne yapıyor? Keyfi yerinde mi falan. Hep video istiyoruz, fotoğraf istiyoruz.
Şimdi bunu otele yolladığımızda, otel dediğimizde bu arada şey değil yani.
Fotoğraf yetmiyor, video istiyoruz genelde. Biz de kalırız orada.
Bayağı hani sen ben bungalovları var, önü camlı falan. <laughs> Böyle dev gibi yerde koşuyor.
Havuzları var.
Sezen Hanım var sağ olsun, çok yani bize desteği var.
Umutlar da oraya veriyor.
Aynen. Ondan sonra Sezen şey diyor. Mehmet Bey diyor, süt yağı geldiği zaman diyor bize diyor hiçbir iş kalmıyor diyor. Çünkü bir ağzına bir şey alıp koşmaya başlıyor.
Nasıl yani?
Bütün köpekler de peşinde. Aşırı koşucu arkadaş. Hiç durmaz. O yüzden zaten tasmayı çıkartamıyoruz. Çıkarsak şimdi buradan roketleyecek yani.
Aynı Otto. Çok benziyor Otto'yla. İnanılmaz.
Otto'yu da
Hep
Ben de çok
kemireceğim.
hazır.
Ha?
Hep hazır koşmaya.
söyleniyorum böyle. Çok söyleniyorum. Vay diyorum işte terlik yedin, bunu yaptın, şunu yaptım abi böyle akşam oluyor. Ya gerçekten böyle hadi gelsin de sarılsın. Ya da böyle 2 dakika önce bir şey yapmış oluyor. Birazcık böyle kızar gibi oluyorum. Sonra diyorum ki hadi gel. Şurada yat, şurada yat.
<laughs> O temas,
Çünkü teması ben de artık alıştım o temasa gerçekten.
evet.
Abi teması geçtim. O tıkır tıkır ayak sesi var ya evin içinde.
Evet.
O bile olmadığı zaman boşluk oluyor. Değil mi? Bir seyahatten geliyoruz mesela.
Ciddi oluyor.
O bizden bir gün sonra gelecek süt.
Geceleri döndüğümüzde seyahatten.
Değil mi? Böyle ev böyle bomboş geliyor.
Evet, sinir bozucu oluyor yani.
Aa, ama çok haklısın gerçekten ama eğer bir evde köpek yaşamaya başladıysa, kedi yaşamaya başladıysa, yani şey oluyor ya böyle sokakta böyle sokak köpeği oluyor mesela köşe başında duruyor. Bir şey oluyor, köpek ayrılıyor ve gerçekten çok büyük bir boşluk hissi yaşıyorsun.
Yani
Biz şeyde hatırlarsın sen Teşvikiye'de, pardon böldüm ama Teşvikiye'de Tommy vardı.
evet.
Ya evet.
Biz onun heykelini yaptık. Bilmiyorum denk geldiniz mi?
Evet, ben gördüm.
Evet var.
Abi yani orada şunu fark ettik. Biz o heykeli yaparken bütün mahalle geldi. Burada bu insanları bir araya getiren şey ne? İşte o boşluk.
Biz eskiden Cihangir'deyken o zaman isim vermiyorum, belediye başkanı işte orada yaşayan sanatçıları böyle bir şey yaptı işte. Hani böyle bir dertlerini dinlemek falan. Ondan sonra herkesin tabii farklı farklı dertleri var. Biri tiyatro açmak istiyor, biri bilmem ne. Herkes vakıflardan bir yer bulur muyuz falan. <laughs> Ondan sonra ben de dedim ki benim tek derdim var. Şu köpek parkına el atmanız lazım. Bir kere zemin toprak, kışın çamur oluyor.
Evet.
Ondan sonra ve yani oraya bir köpek sokmanın şeyi yok yani. Hani imkanı yok.
İmkanı yok.
Ondan sonra evet.
Çok fazla hastalık kaptı köpekler o park yüzünden.
Ondan sonra tartan zemin yapılması lazım dedim.
Ve kimisini kaybettik hatta yani.
İşte İşte çöp lazım, o lazım, gerçekten yaptılar.
Yaptılar. Ben geçen gün orada çekim yaptım. Böyle bir gittim. Kedileri besledim yine orada biraz.
Hı hı.
Güzel takılıyorlar.
Yani benim sayemde demeyeceğim de hani ilk şeylerin, çivilerini çakmış ben olabilirim.
Yok canım diyebilirsin. Niye demiyorsun? Sen sonuç itibariyle bir hayvan seversin ve sokak hayvanları için bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Tabii ki söyleyeceğiz bunları.
Oo, ezelden beri.
Barınak ne zaman açılıyor?
Senin bir sürü hayırlı işin var ya.
Çok.
Biraz bahseder misin onlardan? Hatırlayalım hep beraber.
Bir talihsiz bir olay olmuştu mesela. Bolluca'da bir köpek zehirleme meselesi olmuştu, hatırlar mısınız?
Evet, evet.
Tam o dönem oraya gittik işte. Ondan sonra işte oraya yardım toplamak için kendi şeyimizde böyle birkaç sanatçı arkadaşımla. Ondan sonra yani battaniyedir, ilaçtır falan filan bir yere kadar. Sonra ben 5199 diye bir sergi yaptım. 5199 hayvanları koruma yasası bu arada. Ondan sonra yani işlemeyen bir yasa yok. Sonra işte bu hatırlarsın belki Demir Demirkan'ın Kurt, işte Serrayımızı gergedan falan.
Hı hı. Evet.
O fotoğrafları da işte sergiyi açıp işte o Bolluca'daki şey için böyle bir bağış şeyi fonu yarattık orada.
Çok iyi sergiydi bu arada. Müthişsin.
Ya çok var ya. Her sene mutlaka bir şey yapıyoruz zaten.
Müthişsin. Yani net bir şey bu.
Bir de şöyle bir şey var. Ben bir şey eklemek istiyorum. Mesela buradan sanatçı arkadaşlarıma sesleniyorum.
Ne oldu, ne oldu?
Şimdi herkese zaman içerisinde böyle hayvan hakları ile ilgili belirli markalardan projeler geliyor. Orada izlenmesi gereken bir yol var. Ben çok fazla bunu şey yaptığım için, içinde olduğum için hemen hangi kuruma, hani işte bana göz kulak olanı, Haytap'a mı, neyse o, ne kadar bağış yapacaksınız diye sorsunlar.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Ondan sonra önce o mesela o ilk o markanın vereceği, o kuruma vereceği, STK vereceği parayı garanti edip onu onlara aktarıp ondan sonra yola koymaları lazım. Ben hep öyle yapıyorum.
Çok doğru. Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Müthiş bir ailesiniz. Bu kadar herhalde en çok şu 26 bölümde en çok güldüğüm bölüm olabilir bu.
Siz de öyle.
<laughs> Çok neşeli, eğlenceli bir programımız ama gerçekten zaten biz Mehmet'le hafif yaşlanmaya başladığımız için esprilerimiz çok benziyor. <laughs>
<laughs> Bir şey yiyor, bir şey yiyor.
Ağaç yenmez. Ağaç yiyor.
Ağaç mı? İyi
Bunu doğru.
Çok iyi değil mi?
bari.
Çok iyi bir kapanış oldu bak. Tam uygun. Bir şey yiyor Mehmet, bir şey yiyor.
Hayatımız böyle geçiyor değil mi?
Mehmet de mi?
<laughs>
Ben bunu bilseydim adını hayır koyardım.
Hayır.
<laughs> En çok hayır diyorum çünkü.
Bizim Bora Akkaşları diyor yani adı baba ama biz daha çok hayır diyoruz.
Hayır abi, hayır, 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 hayır.
<laughs> Artık o da sadece reaksiyon gösteriyor.
Gerçekten isminden çok hayır diyoruz.
Bakar mısın abi? Ağacı kemirdi.
Biz buradan Varf'a geçiyoruz. Oradaki işlerimiz artık sonuna ulaştı. Açılışımızı yapacağız. Birçok arkadaşım da gelecek bugün oraya. Biraz kalabalık olacağız. Bu sezonun sonuna geldik yine. Kış gelmeden bu sefer işimizi bitirdik. Çok mutluyuz kış gelmeden yetiştirebildiğimiz için. Şimdilik buradan bu kadar. Söyleyeceğiniz bir şeyler var mı Mehmetciğim, Adacığım?
Çok sevgiler.
Hayvanları sevelim.
Harika bir mesaj. Görüşürüz Olgucuğum birazdan. Efendim tekrar merhabalar. Biz bu sezon programımızı açarken çok büyük bir desteğe ihtiyacımız olduğunu fark ettik. Ameliyathanemiz yoktu. Köpeklerimiz için daha fazla sayıda ve daha kapalı alana ihtiyacımız vardı. Efendim bostanımız yoktu, çitlerimiz yoktu, yolumuz yoktu. Dedik ki biz ne yapalım? Biz yardım isteyelim. Sevgili Mithat Bülent Özmen, İGDAŞ Genel Müdürümüz bize bütün ekibiyle, bütün imkanlarıyla koşarak geldiler, yardımımıza yetiştiler. Bu gördüğünüz güzel ameliyathaneyi yaptık efendim. Köpeklerimizin kapalı alanlarını yaptık, kanatlı hayvanlarımızın kapalı alanlarını yaptık. Ahırlarımızı elden geçirdik. Buranın yolunu yaptık, çitlerimizi yaptık. Her şey çok güzel oldu. Bugün de açılışımız 13. bölüme geldik. Sözümüzü tuttuk. Hep birlikte bugün finale ulaştık. Her şeyden önce çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Aslında bakın belki biz susmalıyız. Onlar konuşuyor ya. <laughs> Bu sanki onların mutluluk sesi gibi geliyor bana. Mutlular, huzurlular, rahatlar. Dolayısıyla onlar konuşuyor. Bende yarattığı his o oldu. Ben aslında çok teşekkür ediyorum. Bu çocuklar için sizlerin yaptığı şey çok kıymetli. Benimki sadece, ben derken kurumum olarak bizim aslında yaptığımız sadece bu çabaya, bu gayrete katkı sunmak, destek olmak aslında yaptığımız o. Bizimki çorbada bir tuz, okyanusta bir damla. Asıl okyanus sizlersiniz. Ben size teşekkür ederim çocuklar adına.
Bir burayı görmek ister misiniz?
Hay hay, memnuniyetle. Çok mutlu olurum.
Açılışını yapalım mı birlikte?
<laughs> Memnuniyetle.
Efendim ameliyathanemizi açıyoruz. Okan yanlışsam düzelt, ilk defa bir...
Yani Türkiye'de bir dernek bünyesindeki ilk özel böyle bir yapı oldu.
Ya efendim biz burada 7/24 büyükbaş hayvanlarınız varsa, başına bir şey gelirse lütfen bize ulaşın. Burası hepimizin yeri. Biz çocuklar için elimizden gelen her şeyi yapmaya her zaman hazırız. Şimdi Sayın Genel Müdürümün de uğurlu elleriyle efendim <laughs> ameliyathanemizi açıyoruz.
Memnuniyetle. Haydi bismillah deyip açalım.
Çok basit anlatacağım hemen. Buradan rampadan geliyor büyükbaş hayvanımız. Calaskar sistemiyle alıyoruz onu, ameliyat masasına götürüyoruz. Müdahalesi yapılıyor. Müdahalesi yapıldıktan sonra uyanma baksı olacak bu taraf. Bu tarafın zeminini biz daha yumuşak bir malzemeyle, kauçuk bir malzemeyle kaplayacağız.
Kaymaz bir şeyler.
Orada rahat rahat uyanacak ve kapıdan çıkıp hayatına güzel yerde devam edecek. Peki Okan, bir şey soracağım.
Leriyle
Çay var mı burada?
vardır.
Bize bir çay ısmarlar mısın artık? O kadar iş yaptık, bir çay
Tabii ki.
Vallahi içeriz.
Tabii ki.
Bir
içmedik ya.
Hemen, hemen, hemen söyle.
yorgunluk çayı içelim. Memnuniyetle.
26 bölüm oldu. Biz bu sezon, ikinci sezonumuz.
Muhteşem.
Biz bu projeyi gerçekten bir farkındalık yaratmak için, nasıl bir ortamda, bu kadar kalabalık bir şehirde nasıl yaşıyoruz, diğer arkadaşlarımıza nasıl yardımcı olmaya çalışıyoruz, onlar için nasıl bir hayat kuruyoruz, kimler çalışıyor bununla ilgili, neler yapılıyor, nasıl projeler üretiliyor, bunu anlatmaya çalıştık. Bir de gerçekten bu iki sezondur hem Varf'ta hem Göktürk'te eş, dost, arkadaş, kurum, kuruluş, <laughs> iştirak vesaire derken ne kadar büyük bir aile olduğumuzu gördük. Herkes bir noktasında bir şeyin ucundan tuttu ve yardımcı oldu. Gerek kulübe, gerek branda, gerek taşıma, gerek dozer, <laughs> taş, <laughs> çimento derken <laughs>
Drenaj. <laughs>
Onu hep en sona saklıyor zaten. <laughs> Farkındayım.
kamyonun içi kulübeyle dolu. Bunların hepsi geri dönüştürülmüş plastik. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Neler yaptık, neler yaşadık. Biraz bizim kurgucumuz sevgili Ufuk bize şöyle bir 26 bölümü özetler diye umut ediyorum. Biz burada bitiriyormuşuz gibi görünse de Bülent Bey'in de dediği gibi yapmaya devam edeceğiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güzel yorumlarınız için teşekkür ederiz. Bu kadar ilgi gösterdiğiniz için teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi programlar biter ama paylaşımlarımız her zaman devam edecek. Sizi bu konularda bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bu güzel iki sezon için hepinize teşekkürler. Yeni projelerde, yeni güzelliklerde, yeni paylaşımlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Olgucum görüşürüz. <laughs>
Hazırsak barınak 1 ve 3, 2, 1, buyurun.
Merhabalar.
Handeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen hoş geldin.
Efendim Boran Kaş'ta bu güzel... Tamam. Diyemem, sen goncasın gül diyemem.
3, 2, 1 ve buyurun.
Olgucum kar yağdı. Olgucum neredeyiz? Köpüşlerimizin yanındayız. <laughs> Yük Hayvanlarını Koruma Derneği'nin devemiz var ya bizim. Devemiz var.
Abi biraz da sen sür.
Artık elektrik zamanı geldi. Elektrikli araçlar. Doğayı koruyan. Bunları yapmak zorundayız. Evet. Bu doğa bizim.
Hey, hey.
Temmuz, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. 8 ay.
Matematiğin <laughs> Hah, geldin mi abi?
çok iyiydi.
Gerçekten çok büyük stres. Hadi, hadi, hadi. Çıkmıyor.
Buraya mı dökeceğiz ki?
Hop!
Cırt bitti, cırt bitti.
Pardon.
Şimdi canım ciğerim, çayı demleyeceğim dedim, demledim.
Ona konuş, bana değil.
Çay söyleyecektik tam
Yapı markete girdiniz.
Onun içinde küçük köpek. Şu an sizin set çalışanınıza olmayacak şeyler deniyor.
Sevmekten öte. Ne haber çocuklar? İyi, ne yapıyorsunuz? O en son bir rütuşa gireceğiz.
Bakın ben rötuşa falan giremem ha. Ben çoluğum çocuğum var.
<laughs> Bu sefer gerçekten büyük bir işe kalkıştık.
Tatlım, bu surat ne? Tamam, peki, peki, tamam. Okey, yani rahatını bozmayalım onun. Tayımızı beslemeye gidelim.
Üstüne bence daha rahat kirletebileceğin bir şeyler al.
Üstsüz de olabilirim. Uygun mu program? <laughs> Şaka yapıyorum.
Biz de gelebiliriz. Benimle bu kadar çok ilgilenmediler mesela, ben hatırlıyorum.
<laughs> Geçen sezon.
Ah!
Neden ayağını ısırdın? Niye ısırıyorsun ayağımı?
Hangi yerden şemsiye köklenmiş gibi bir ambiyans yaratmak istedik buradaki.
Tam olmadı alkış gibi ama.
Şappeyi dedi böyle. Yani bal badem, sana fotoğraflarını gönderirim. O kadar klas düştü ki. Ben ömrümde böyle şık düşen adam görmedim.
<laughs> Ben küçük bir kaza geçirdik gördüğünüz gibi.
Çıkın lan dışarı, başkasının odasına giriyorsunuz.
Ver pati.
Vay vay vay.
Yat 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 yat.
Yat yat.
Yeri yok çocuğun. Yatacak yoksa. Yat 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 yat.
<laughs> Olgucuğum neredeyiz? Çok gürültülü bir yerdeyiz. <laughs>
Hadi koş.
Ya yangından kurtulan burada. Kardan
donmak üzere. Evet.
Ha, o şey haber çıkmıştı kardaki.
Evet, 5 tane geldi.
onlar mı? O eşekler.
Enis'cim.
Ben bir şey diyor muyum? Final yapayım derdi.
Lütfen bir final yapar mısın bize?
Ay yok, ben final yap. Hayır, bitti mi yani?